Herkese selam. Bu videoda birlikte bir N F T koleksiyonu oluşturacağız. N F T nedir derseniz, N F T'ler açılımıyla Non-Fungible Tokens, İnternetten kolayca indirilebilen bir dijital eser nasıl yetmiş milyon dolara alıcı buldu? N F T'ler arkadaşlar aitliği ispatlanabilen Non-Fungible Token olarak sertifikalanan, e, dijital eserler aslında. Her şey bir N F T olabilir. N F T'lerin bu kadar değerli olmasının sebebi ise sahibinin bu Ethereum Network üzerinde işte yapılan transaction'lara geri baktığınız zaman sahibinin kanıtlanabilir olması, tek bir kişi olması, yani aitliğinin biricik olması nedeniyle değerliler. Kripto sanat olarak da anılıyor bunlar. Artık, e, zaten yazmış, son yılların en çılgın trendi olarak biliniyor. Bunlar arkadaşlar koleksiyon yapıyorlar N F T'leri ve işte OpenSea, Rarible gibi platformlar üzerinde satabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz, alıp satmadan para kazanabiliyorsunuz ya da sadece N F T'leri mint ediyorsunuz. Oluşturma işlemine minting deniliyor ve bunları satışa koyuyorsunuz, yayınlıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ama bunları yaparken, e, tek bir N F T de oluşturabilirsiniz ya da işte birbirlerinin versiyonu şeklinde, bizim bu videoda yapacağımız şekil, şekilde yani birbirlerinin değişik renklerdeki versiyonları şeklinde bir koleksiyon da oluşturabilirsiniz. Biz bu videoda bir koleksiyon oluşturacağız. Nasıl yapacağız bunu? Buradaki arkadaşlar işte üç farklı helmet oluşturdum. Bir tane astronot oluşturacağız. Altında bu olacak. İşte üstünde bu, onun da üstünde bu. Yani kafası olacak bir nevi. Burada bunlar için farklı farklı renkler oluşturdum. Kıyafetler içinde farklı renklerim var. Ve şu artık uzay boşluğu mu diyelim buna, ne diyelim, halı. Bu halı içinde farklı işte yeşil, pembe ve siyah gibi renkler oluşturdum. Burada bunlara isimler verdim. Dress, helmet ve hold olarak şunlara hold dedim. Ve burada da bunlara isimler verdim. İşte dress dedim bunlar için, helmet dedim. Şu halı dediğim şey için de hold ismini verdim. Bunları Figma üzerinden bir tane işte Vectary plugin'i sayesinde import edip oluşturdum bu kısımda. Bunları indireceğiz ve bunları dosyamızda kullanacağız arkadaşlar. Peki bu N F T'leri üretmek için ne kullanacağız? Burada bir GitHub reposu var. İsmi Hashlips, Hashlips Art Engine şeklinde. Bu N F T generator arkadaşlar. Yani koleksiyonlar oluşturmanızı sağlayan, önceden başka birisi yazı tarafından yazılmış bir kod aslında. Burada mesela kendisi örnek olarak göz oluşturuyor farklı farklı renkler ve büyüklüklerde.
Yani artwork generate eden bir repo olarak düşünebilirsiniz. Bunu kullanacağız. Ee, hiçbir kod bilginizin olmasına gerek yok bunu yapabilmeniz için. O yüzden kod bilgisi gerektirmeyen bir video dedim. Ama eğer bu kodun nasıl yazıldığını merak ediyorsanız YouTube serisi var bunun aslında. Buradan girip Buradan girip baktığınız zaman direkt linkini vermemiş ama şunlar arkadaşlar, bakın şurada Code Generative Art Part dört. E, dört partı var. Sonrasında da iki tane güncelleme videosu var. Ben bunları izledim. Eğer kodun nasıl yazıldığını merak ederseniz burayı takip edebilirsiniz. Onun haricinde diyeceğim başka bir şey kalmadı. İsterseniz N F T koleksiyonumuzu oluşturmaya başlayalım. Hemen geldim. Burada öncelikle repomu klonluyorum. Git. Öncelikle proje dosyamın içerisine gireyim. Git clone command V deyip bakın şurada Hashlips Art Engine şeklinde burada da Visual Studio Code'u açabilirim. Şimdi öncelikle şuradaki Figma dosyalarımı arkadaşlar Shift'e basılı tutup şöyle yaparsam beşini birden alacak bence. Şöyle yaparsam ne oluyor? Şunları da alıyor sanırım. O yüzden şöyle tek tek alalım. Şu beşini bir import edelim. Export five layers. Şu üçünü ayrı bir export edelim. Daha sonrasında da şunları export edelim. Şimdi bunlar için bunların e, repo'da nasıl yaptığına bakarsanız arkadaşlar, bakın şurası bizim e, şuradaki kısımla aynı olması gerekiyor. Bakın background için bir tane opsiyon sunmuş. Bir tane black background sunmuş şu şekilde. Bizim kaç tane background'umuz var? Background'umuz yok. Altlık gibi düşünün. Bizim üç farklı şeyimiz var. Bunları nasıl yazdığı önemli. Yani şundan bahsediyorum. Mesela bottom lid dediği şey üç farklı opsiyonu var. Bakın high, low ve middle şeklinde üç farklı P N G dosyası. Şu hash'ten sonra gelen de buna bir ağırlık atıyor. Yani en çok hangisi denk gelsin gibi bir ağırlık aslında bu. Bakın mesela high yirmi demiş. Bu şekilde bir opsiyonu var. Bizimkiler farklı olacak tabii. Buna low demiş. Bu şekilde bir opsiyonu var. Yani biz de dosya structure'ımızı bunlar gibi ayarlayacağız. Bu şekilde dosyaların içerisine optionlarımızı sunacağız. O yüzden biz de bu şekilde yapalım hemen. Bu indirdiğim dosyaları hemen e, az önce gördüğünüz formata dönüştürüyorum. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben dosyalarımı ayarladım. Şimdi direkt Hashlips Art Engine'i açtığınız zaman Visual Studio Code editöründe onların kendi dosyaları, bakın şu şekilde background, bottom lead, bunlar kendi dosyaları. Bizim kendi projemizi oluşturabilmemiz için buradaki layers alanına arkadaşlar, şu layers'ın içerisindekileri kendimizinkilerle değiştirmemiz gerekecek. O yüzden şimdi şunları buradan buraya kadarını tutup bunları çöpe atıyorum. Delete diyorum, move to trash. Evet. Bu layers alanına artık kendi projemizdeki kullanacağımız dosyaları open in new tab diyelim. Ben burada layers şeklinde oluşturdum bunları. Bu layers'ın içerisine bu üç dosyayı atacağız arkadaşlar. Şöyle kopyalayalım. Copy ve layers'ın içerisine girip burada paste three items deyip bunları kopyaladım. Kapatıyorum. Bakın artık dress, benim dresslerim şunlar. Farklı farklı renklerim var. Helmetlerim şunlar. Üç farklı renkte ve hold alanlarım var. Bu şekilde de holdlarım var arkadaşlar. Bu üçlüyü birleştirerek farklı farklı çeşitlerde N F T koleksiyonları oluşturacağız. Bakın şurada dikkat ettiyseniz şöyle bir işte hash'ten sonra gelen bir ifade var. Buna weight demişler. Bunu tam olarak ne için yapıyorlar çok emin değilim. Sanırım pink'in daha fazla denk gelme olasılığını artırmak için. Çünkü mesela N F T'ler oluştururken şu şekilde olacak. İşte blue dress'i seç. İşte helmetlerden de mesela pink'i seç. Şunu seçiyor. Hold'lardan da black'i seçiyor. Yani üç farklı seçim yapacak. Şunlara layer deniliyor arkadaşlar. Dress layer'ım, helmet layer'ım ve hold layer'ım. Ve bunların içerisindeki elemanlara da elements ismini veriyor. Şimdi birazcık isterseniz kodun nasıl çalıştığına bakalım. Anlamak açısından. İlk olarak package nokta json'a bakarsanız bakın burada output path dist folder demiş. Öncelikle description alanı var. Burada arkadaşlar script olarak nasıl çalıştıracağız? Build scriptine node index nokta J S demiş. Aslında readme'den de okuyabiliriz bunları. Bakalım. Şimdi buraya geldiğiniz zaman klonluyorsunuz. Biz klonladık. Yarn add all ya da N P M install yapıyorsunuz. Hemen yarn add all deyip paketleri indirelim. Yarn bulunamadıysa N P M install yap.
Şu şekilde bir N P M install'umuzu yapsın. Node Modules paketinin geldiğini göreceksiniz bakın bu alanda. Ve daha sonrasında da usage olarak şurada layer configuration kısmı var arkadaşlar. Burada layer'larınızın order, yani bizim için head muff değil de helmet, işte hold ve diğeri olan dress. Bunlar bizim layer'larımız. Bunların sıralamasını belirtin diyor. Çünkü yani bunların sıralamasını belirtiyor. Mesela önce hold gelsin, arkasından dress gelsin, arkasından helmet gelsin gibi bir sıralama yapabiliriz bu alanda. Bu da S R C config nokta J S'in içerisinde arkadaşlar. Ee, buradaki Grow Edition Size iki dediği şey, mesela yüz tane N F T yaratmak istiyorsanız buraya yüz yapacaksınız. Veya işte farklı farklı e, şeyler oluşturabilirsiniz. Mesela birinde neyi eklememiş? Eyes Muff var. Bir tane ekstra eklemiş mesela. Align Headwear olsun bir tane koleksiyonumda farklı demiş. Onu böyle ayrı oluşturabilirsiniz. Bir de şu şekilde farklı farklı koleksiyonlar oluşturabilirsiniz. Biz bir tane oluşturacağız. Hemen önceki index nokta J S'in içerisine gidelim. Bakın, projenin başlangıç kısmı burası. İlk olarak build setup'ı çalıştırıyor. Daha sonrasında da start creating denilen script'i çalıştırıyor. Nerede bunlar? Burada bir tane build setup var. Bu build directory oluşturacak arkadaşlar. Burada kodu çalıştırdığımız zaman o directory yoksa oluştur diyor. İşte varsa sil diyor onu ve yeni oluştur diyor. Build directory oluştur diyor. N F T artworklerimizin tamamı o build directory'nin içerisine gidiyor olacak. Şimdi burada e, bizim konfigüre etmemiz gereken şey şu kısım, config nokta J S dosyası. Burada base directory aynı kalabilir. Description e, bunu değiştirelim diyor. Description astronaut N F T artwork yapalım mesela biz bunu. Bu şekilde ayarladım. Base U R L'yi de değiştirebiliriz ama şu anda mesela ne diyelim? Coding with Didem diyelim. With Didem diyelim. Layer configuration olarak kaç tane N F T oluşturmak istediğini bu alanda belirtiyorsun. Mesela iki tane oluşturmak istiyorum diyelim. Layers'ların order'ları arkadaşlar. Layer, layers'larımız burada. Şimdi bunlar background falan yazıyor. Biz bunları kendimize göre değiştirelim. İlk olarak hold gelsin. Daha sonrasında dress gelsin. En sonda helmet gelsin diyorum. Şunlara ihtiyacım yok. üç tane layer'ım var. Width, height değerleri canvas'a yazıyor arkadaşlar. Bu resmi canvas'ın üzerine build ediyor. Background build etsin mi etmesin mi demiş.
Bundan çok emin değilim. Rarity delimiter dediği şey şu. Yani bulunabilirlik, benzersizlik anlamına geliyor. Mesela bununki kırk. Bununki işte otuz. Rarity mesela yüksek. Yellow'un daha değerli olduğunu belirtiyor aslında burası. Çok da önemli değil bizim için şimdilik. Ee, unique D N A torrents. D N A dediği şey arkadaşlar bunlardan e, bunları oluştururken mesela helmet'i, hold'u falan oluştururken atıyorum aynı N F T'den tekrardan oluşturmaması gerekiyor. D N A dediği şey unique bir şey olduğu için D N A'mız. Burada da D N A'yı aslında ona refer ediyor. Ve mesela işte mavi kıyafet, işte mavi helmet ve işte black background'la oluşturulan bir tane N F T varsa aynısından tekrardan oluşturmasın diye yapılan şeyler bunlar aslında. D N A exist yazacak birazdan şu alanda çalıştırdığımız zaman. Bunun anlamı aynısından zaten var bu N F T'nin. Tekrardan aynısını yaratma diyor. Bu anlama geliyor. Tamam, artık Ctrl S yapalım. Command S yapalım. Bir çalıştıralım. Şu background olayı düzgün çalışacak mı emin değilim. N P M run build diyebilirsiniz. Bakın şurada package nokta json içerisinde N P M run build dediğiniz zaman node index nokta J S çalışıyor ya da direkt node index nokta J S diyerek de başlatabilirsiniz. Hemen bir çalıştıralım. Bakın iki verdiğim için şuradaki config nokta J S üzerinden Grow Edition size'ı e, iki farklı D N A oluşturdu ve iki kere yaptı bunu. Ben buraya on dersem on tane N F T üretecek. Ürettiği N F T'lere bakalım hemen. Build Directory'nin içerisine atıyor bakın. Bir tane de metadata oluşturuyor bunun için. Metadata'dan da kasıt arkadaşlar işte neleri var? Hold green, dress yellow, metadata, yani ürettiği N F T'ler hakkında bilgi topluyor gibi düşünebilirsiniz. Bunu hemen gelelim ve her bir ürettiği N F T içinde bir JSON dosyası oluşturuyor. Bakın şöyle mesela ne demiş? Attributes hold. E, green hold'u tuttum diyor. Sarı elbiseyi seçtim ve kırmızı kask, kaskı seçtim diyor mesela bir nokta json için. O zaman bir nokta P N G'de e, yeşil altlık, sarı elbise ve kırmızı kafa göreceğiz. Evet. Aslında hepsini görüyoruz ama hepsi üst üste bindiği için arkadaşlar bu alanda şöyle yaparsam hepsi bunların üst üste bindi. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunu hemen bir bakayım.
Evet arkadaşlar, şuradaki o garipliği düzelttim. Nasıl düzelttim? Kodun içerisinde buna bir opsiyon sunmamışlar. Hani bir önceki kodun ilk versiyonunda sunmuşlardı aslında. Ama burada draw element denilen kodun içerisinde arkadaşlar, yani aslında şuradaki canvas'a buradaki her bir elemanı çizdikleri yer burada. Mesela helmet'i burada çiziyorlar ya da işte dress ya da hold'u bu alanda çiziyorlar. Burası arkadaşlar, burayı şöyle değiştirdim. Ee, iki yüz iki yüz olarak işte width ve height değerlerini verdim canvas'ın ve position, e, X'in pozisyonu sıfır, Y'nin pozisyonunu ise işte helmet ise kırktan başlasın. Yani aralarını, bu üçünün aralarını açmak için yaptım. İşte hold ise bu eleman işte üç yüzden başlasın Y ekseninde ya da işte hold değilse en son geriye ne kalıyor zaten? İşte layer'lardan helmet ya da hold değilse dress kalıyor. Dress de iki yüz yirmiden başlasın Y ekseninde gibi bir şey yaptım. Bu şekilde bunları bu hale getirdim. Bu şekilde yaptım. Bunların boyutları tabii birbirinden farklı olduğu için kimisinde birleşik oluyor. Kimisinde şey oluyor. Siz bunların boyutlarını fix aynı yaparsınız. Şimdi iki tane oluşturuyordum. Ben burada arkadaşlar N P M run build diyeceğim ama config kısmından bunu mesela yirmi yapalım. yirmi tane oluştursun istiyorum. Hemen N P M run build yapıyorum. Bakın yirmi tane bana build dosyası içerisinde oluşturuyor. Bakın birincisi bu. İşte ikincisi bu. Üçüncüsü bu. Mesela burada D N A exist dediği aynı. Yani mesela bundan bir tane daha oluşturmaya çalıştığı zaman D N A exist diyor. Buradaki D N A'lerin her biri unique olması gerekiyor. Mesela dördüncüsü bu. İşte beşincisi bu. Beşinci güzelmiş aslında. Altıncı, yedinci, sekizinci N F T'm, dokuz, on, işte on bir, hepsinde metadata'sı da bulunuyor arkadaşlar. Buradan kendinize göre ayarlayabilirsiniz. on dört ve bana yirmi tane farklı farklı çeşitlerde N F T dosyalarını bu şekilde oluşturmuş oluyor. Bu şekilde illa bu program olmasına gerek yok. Bu şekilde bir, bir sürü program var. Kendi N F T dosyalarınızı işte üç D art oluşturup parça parça bunlardan işte yirmi otuz tane N F T koleksiyonu oluşturmak istiyorum dediğiniz zaman bu şekilde arkadaşlar GitHub repoları var hazır. Bunları kullanabilirsiniz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde N F T koleksiyonları oluşturabilirsiniz. GitHub üzerinde birçok repo var. Bu şekilde Art Engine üreten, yani N F T üreten koleksiyonları. Yani bu şekilde N F T koleksiyonları üreten birçok repo var. Onlardan herhangi birini de kullanabilirsiniz. Ve daha ilerisi arkadaşlar bazı dApp uygulamaları var. Bu Decentralized App olarak geçiyor. Bunları Ethereum blockchain üzerinde işte bu OpenSea ya da işte Rarible gibi platformlar üzerine de yükleyebiliyorsunuz. Yani uygulama oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında atıyorum şurada Nerede build? Burada oluşturduğunuz N F T'leri otomatik olarak OpenSea, Rarible gibi platformlara yüklüyor bu uygulamalar. Bu şekilde bir şey de hazırlayabiliriz bir sonraki videolarda. Umarım içerik hoşunuza gitmiştir. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.